7.5 Milli Sporcular. Spor dallarında üstün başarılı adaylar. Spor dallarında yetenekli ve üstün başarılı adayların spor alanlarında yükseköğretim programlarına yerleştirilme işlemleri Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı'nca belirlenen yerleştirme esaslarına göre yapılmaktadır. Spor alanlarında yükseköğretim programlarına yerleşme işlemlerinden yararlanabilmek için birinci grupta A sınıfı, ikinci grupta B sınıfı veya üçüncü grupta C sınıfı yer alan yarışmalardan birisinden birinci, ikinci veya üçüncülük derecesinin kazanılması gerekmektedir. Birinci grupta A sınıfı, A sınıfı milli sporcu belgesine sahip olanlar, ikinci grupta B sınıfı, B sınıfı milli sporcu belgesine sahip olanlar, üçüncü grupta C sınıfı, C sınıfı milli sporcu belgesine sahip olanlar. 2025-2026 öğretim yılında sporla ilgili alanlarda bir yükseköğretim programında okumak isteyenlerin 13 Haziran 2020 tarihli resmi gazetede yayımlanan Milli Sporcu Belgesi verilmesi hakkında yönetmelik hükümleri doğrultusunda düzenlenmiş Milli Sporcu Belgesi'nin noter tasdikli örneğini dilekçe ekinde 30 Temmuz 2025 tarihine kadar merkezimize göndermeleri gerekmektedir. Bu adayların TYT'ye girmiş ve puanı hesaplanmış olmalıdır. Başvurusu kabul edilen adaylar beden eğitimi ve spor programları tercihlerini www.osym.gov.tr internet adresinden duyurulacak başvuru tarihlerinde ÖSYM'nin https://ais.osym.gov.tr internet adresinden TC kimlik numaraları ve şifreleri ile elektronik ortamda yapacaklardır. Tercih başvuru tarihleri Ağustos ayının son haftası veya Eylül ayının ilk haftalarında duyurulacak olup, adayların bu duyuruyu ÖSYM'nin internet sayfasından takip etmeleri gerekmektedir. Sadece elektronik ortamda yapılacak tercihler işleme alınacaktır. Merkezimize gönderilen formlar işleme alınmayacaktır. Yerleştirme işlemi 2025 Eylül ayı içerisinde yapılacak olup, yerleştirme sonuçları ÖSYM'nin internet sayfasından açıklanacaktır. Bu adayların yerleştirilirken OBP'leri Yükseköğretim Kurulu'nun belirlediği bir katsayıyla çarpılarak TYT puanlarına eklenecektir. Bu adaylar merkezi yerleştirme dışında TYT puanları, OBP'leri, yükseköğretim programlarının kontenjanları ve adayların tercihleri göz önünde tutulmak suretiyle ÖSYM tarafından yerleştirilecektir.
2024 YKS'de bu imkandan yararlanarak bir yükseköğretim programına yerleştirilmiş olan adaylar, 2025 YKS'de aynı imkandan yararlanmak için tekrar başvurduklarında OBP'lerine Yükseköğretim Kurulunca belirlenen katsayının yarısı kadar bir katsayı uygulanacaktır. 2025 YKS'de bu imkandan yararlanarak bir yükseköğretim programına yerleştirilmiş olan adaylarsa, 2026 YKS'de aynı imkandan yararlanmak için tekrar başvurduklarında OBP'lerine Yükseköğretim Kurulunca belirlenen katsayının yarısı kadar bir katsayı uygulanacaktır. Öğretmenlik programları için Y-TYT'de en düşük 800 bininci sırada olmak gerekmektedir. Ek puansız yerleştirme puanının başarı sırası dikkate alınır. Öğretmenlik programlarını tercih edecek adayların Milli Eğitim Bakanlığı Öğretmen Atama ve Yer Değiştirme Yönetmeliğini incelemelerinde yarar görülmektedir.